Sınavlarınız bitmiş, kafayı dağıtmak için bir şeyler izleyeceksiniz. Ben de bu videoda kanalın en sevilen serilerinden biri olan çakma oyunları oynayacağım. Ama GTA kanalı olduğum için çakma GTA'ları oynayacağım. Bu arada söylemeyi unutunca yapmıyorsunuz. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Burada cidden video hakkında düşüncelerinizi yazın. Like atmak, abone olmak neyse de yorum atmanız daha fazla etkileşim sağlıyor. Birlikte şu kanalı büyütelim artık. Lan şimdi aklıma geldi, benim sınavlarım var. Bugün perşembeymiş. Yarın bu videoyu editleyip atsam pazara sınava çalışamayacağım. Böyle fedakarlık gördünüz mü be? Oyunların ismini sormayın. Sağdan soldan internette gezerek buldum. İlk oyunumuz GTA 6. Çok güven veriyor. Ya ciddi misin ya? Bu arada telefonunuzda bir sorun yok ya. Oyun kasıyor. Zahmet edip bir AK'yi falan tuttursa mıydınız acaba? Ben bilmem. Oyunun geliştiricisi sizsiniz. Siz daha iyi bilirsiniz ama bu ne ama koyayım. Ama ateş ediyor. Ve biz niye robotuz? Map'teki ok döndüğümüz yere doğru gitmiyor. Kırmızı oku takip edeceğim. Göreve gideceğiz galiba. Aşırı kastı lan oyun. Aa tamam, lavuğun birini gördüm.
Bu ne amına koyayım?
Oha, oradan bana mı ateş ediyor? Lan oradan nasıl sektiriyor? Tamam, elması alalım. E burada adam kaldı. Neyse onu da öldürelim. Yoksa ömrünün sonuna kadar T-pose'da kalacak burada. Hadi ikinci göreve gidelim.
Yeter, yeter.
Bu Breve'den kaynaklı bir şey mi?
Tabii canım.
Yok abi, burada da kasıyor ya. Burayı mı soyacağız? Ne oluyor lan, korktum. Lan toplasana paraları. Lan siz ne arayın? Among Us mu?
Biz buradayız.
Ya ready dediğimde oyunu niye sıfırlıyor bu?
Kimin keyfine göre.
Abi ben Among Us'tan kaçıyorum. Among Us'tan korktum. Arabaya binebiliyor muyuz? Yok abi. Tamam, ben buradan arka sokağa kaçtım. Daha vuramazlar herhalde. Ve bu ne abi? Void'e geldik ya. Atlayınca öleceğim mi? Çabuk yorumlara yaz. Uuu, GTA 5 gibi başladı. Ve her arabaya Oha, arabaya girdim. Tipinden anladığım kadarıyla bazı arabalara binilebiliyor, bazı arabaların içinden geçilebiliyor. Ve sen ne yapıyorsun lan orada 2 saattir? Ya şuna doku bile eklememişler. Bu yetim kalmış. Bu ne ya? <laughs> Ne yapıyorsun lan sen geri zekalı? Silah menüsü var ama boş gibi, hiçbir şey alamıyoruz. Arabaya binelim. Aa, adam öldü. Parasını al. Alamıyor muyuz? Neyse ya, gidelim. Araba sesleri de yok. Araba kontrolleri berbat. Map'in de sanki birazcık grafikleri kötü. Yani bu oyunda başka anlatılacak bir şey yok. GTA 6 berbatmış. Adidas çantamız mı var lan? Üf, ne diyorsun? Bin abi şuna. Fakat nereye gidiyoruz? Oyunda görev yok. Çarptığımızda bir şey oluyor mu? Yok. Ben hiç karakterlerin tipine bakmadım. Arkadan baktığımda bir Quaresma havası veriyor. Önden baktığımda KFC sakallı garip bir tip. Öyle bastım, silah geldi elime. Bununla çok kötü şeyler yapacağım. Araba patladı ama oyun kasıyor. Seni de patlatayım. Bu arabalara binebiliyor muyuz? Hayır, itebiliyoruz ama. Adamlar yatay bir fotoğrafı kareye sıkıştırmışlar. Lan ne taklı iş be. Aa dik. Subscribe first tıklayalım. Bu ne lan? Oğlum nereye attı lan bu? Ben yok. İsminizi girin. Anam.
Ayarlar yok mu lan? Şu müziği kapatayım. Duymayın, yapacak bir şey yok. Aa, klavye mouse desteği yok. Heh, şimdi oldu. Hadi çıkalım garajdan. Araba çağırabiliyoruz. Hovercraft'ı kullanabilmem için para mı istiyorsun? Bunu kullanabiliyor muyuz? Bunu? Ha, bunu kullanabiliyoruz. Allah razı olsun. Hadi bakalım map'teki yere gidelim. Başka yapacak bir şey yok. Silah falan da vermedi oyun. Lan suya düştük. Pek bir sıkıntı değil gibi. Ay, apartmana girmek için de para istiyor. Al ya, her şeyin paralı ya. Tamam geldik, burada ne yapacağız? Kıyafet değiştirebiliyor muyuz? Onu da mı para istiyorsun? Aa, istediğimiz renk yapabiliyoruz. Korona varken bisküvi almaya giden amca kombini. Hay senin reklamına. Çık abi ya, istemiyorum. Hadi Jason abi gidelim. Ya karakteri kontrol edemiyorum. O kadar şey ya. Map hareket etmiyor ha. Ve karakter arası geçiş yapalım bir de. Oha, abla benden kalıplı ha. Mevzuya çağıracaklar listemde birinci sırada abla. Ya ayak kamerası niye var? Arabaya da binemiyor. Oy! Lucia abla var ya, felaket bir şey ha. Evet, şu an evin içindeyim bu arada. Ya zaten bu oyunda görevi falan s**tir et. Oyun düzgün çalışmıyor. Lucia hayatım nasılsın? Evet, Jason ve Lucia.